Bediye Hanım, ne oldu? Cabbar Efendi gelmedi mi?
Gelmedi Fatmacığım. Oh, gelmedi.
Onun için senin başına vurdu, sıraladın bile kumpirleri. <laughs> Hey ama bu Cabbar Efendi çok ayıp edi ama çok.
Aa, günaha girme Fatmacığım, günaha girme. Ayıp ona değil bana. Nasıl gelirmiş kapıya, ne vakit kaptırdım kapıyı suratına.
Ne dedin sen, ne dedin?
Dedim, nasıl gelirmiş kapıma? Ne vakit kaptırdım kapıyı suratına. Fena davrandım ben bu adama. Ah, ah, bir daha çıkmaz karşıma.
Hey be Bediye Hanım, sen evvel hiç bile söylemeydin. Boyu devrilsin deydin, kapattım kapıyı suratına, oh olsun bana, erkek ise çıksın önüme deydin, al da satacağım Baytar Efendi'ye deydin, sen bile demey miydin?
Tete, hep tete öyle dedim ama Fatmacığım pişmanım şimdi, çok pişman kız kardeş. Anladım ki Cabbar Efendi'nin derdi ağıl dilimiş. Megerim adamcağız bana aşık olmuş imiş.
Ey be Bediye Hanım, ben sana bunu anlattırdım, sen anlamaydın. De şimdi ne oldu da anladın bunu?
İnsan kendisi anlayınca daha güzel anlaymış Fatmacığım. Zaten ben çok düşündüm, taşındım. Böyle eskilere biraz döndüm. Hem böyle düşünürken buldum. Ramiz Efendi'nin falını da buldum. Hatırladın mı? Ramiz Efendi bana bir fala bakmış idi.
Neyi hatırladım?
O falda bana bir horoz çıkmış idi.
Ne?
Hatırladın mı?
Hey, tayyar.
Yok be Fatmacığım, yok tayyar. O bile babacan bir horoz idi. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Bu horoz benim kısmetim imiş. Demek öyle ki Cabbar Efendi benim horozum imiş.
<laughs> Hey Bediye Hanım, senin niyetin anlaşıldı. O vakit Cabbar Efendi ne vakit gelir, ona bile gösterirsin sevdanı. <laughs> Allah.